Namaz kılan birisi namazını terk ederse nasıl bir akıbete uğrar? Allah hüküm verecektir ama normal şartlarda böyle bir insan cehennemi hak eder. Neden? Allah affetmezse tabi bu normal şartlarda cehennemlik bir günahtır. Çünkü hadiste buyuruyor ki kıyamet gününde ilk sual edileceğiniz şey namazdır. Namaz tamamsa gerisini Allah belki affeder yani. Kul hakkı tabi hariç. Yani namazı zaten tamam olan büyük günahlardan kendisini koruyor. Günde 5 defa Allah'a secde eden bir insan zaten içki içemez, kumar oynayamaz, adam öldüremez, zina edemez. Onun bunun malını yiyemez, hakiki namaz kılıyorsa. Onun bunun namusunda, malında gözü olamaz. Sahtekarlık yapamaz. Ona buna çek verip de ondan sonra kaçıp gidemez. Namaz buna engel olur. Hakiki namaz. O yüzden evvela sorulacağımız şey namazdır. Ve namazı terk eden kimse cehenneme gireceğini Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Buyuruyor ki ayette cehennemdekilere sorarlar cennettekiler. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Sizi sakara yani cehenneme sokan nedir? Diye soruyorlar cennetlikler cehennemdekilere. Adeta naklen yayın yapılıyor. Canlı yayın. Oradan orayı görüyorlar ve siz diye konuşuyorlar. Sizi cehenneme sokan nedir? Onları demiyorlar yani. Sanki görüyorlar, sanki karşılarında. Halbuki koca cennet, koca cehennem. Arası çok uzak. Ama sanki görüyorlar birbirlerini. Naklen yayın var sanki. Ve sizi diye konuşuyorlar. Sizi sakara sokan nedir? İlk cevapları şu. Lem nekum minel musallin. Namaz kılanlardan değildik. İlk cevap budur. Namaz kılmıyorduk. Sonra ve lem nekun nut'imul miskin. Fakir fukaraya yemek yedirmezdik. Sonra ve kunna nehudu ma'al haidin. Boş işe dalanlarla beraber biz de dalardık. Yani boş bir hayat yaşadık. Ve sonra ahiret gününü inkar ettik. Ve biz bu haldeyken bize ölüm geldi. 4 tane günah söylüyorlar. Birinci günah, ikinci günahı doğuruyor. Namaz kılmamak, fakir fukarayı <clears throat> doyurmama, merhametli davranmama günahını doğuruyor. Merhamet kalmıyor yani demek insanda.
Namaz bir misal. Zekat da buna dahil. Allah'a karşı görevlerine bir misal. Oruç buna dahil. Allah'a karşı görev, kullara karşı görev, bir de kendinize karşı göreviniz var. Allah'a karşı görevinize bir misal namaz. Onu yapmayan, Allah'a karşı bile görevini yapmayan, kendini yaratana, kendini rızkını verene karşı görevini yapmayan, kullara karşı, insanlara karşı görevini yapar mı? Mesela fakirin karnını doyurur mu? Doyurmaz. Genellikle yani, ama içinden istisnalar çıkar. Şöhret için veya insanlar sevdiği için yapanlar olur. Genellikle konuşuyoruz. Allah'a karşı görevini yapmıyor, kullara karşı da görevini yapmıyor. Bu nasıl bir hayattır? Boş bir hayat. İşte öyle söylüyor zaten. Diyor ki boş bir hayat yaşadık. Sonra ahireti inkar ettik. Niye? Çünkü adam boş yaşamış. Ahireti inkar etmezse rahatlayamaz. Cennet, cehennem vardır derse adam rahatlayamaz. Çünkü boş yaşamış. Cehennem varsa hali ne olacak? O zaman inkarı seçer rahatlamak için. Ve kafir olur. Namaz kılmayan kafir değil ama ahireti inkar eden kafir olur. Böylece yani namazla başlıyor iş. Namazı inkar, daha doğrusu namazı kılmama sonucunda geliyor geliyor ahireti inkara kadar gidiyor. Her namaz kılmayan ahireti inkar eder mi? Hayır. Etmez ama fırsatını buldum oraya kadar gider yani. Bunun şeyi budur. Ahmet gitmezse Mehmet gider yani. Öyle de oluyor zaten.